Ses var. Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Specimen Zero oynayacağız arkadaşlar. Ben Specimen'i diyemiyorum ama nasıl okunuyor onu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bir kameralı modumuzu alalım. Bu arada aşağıdan kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, Semih de yanımda şu an beni izliyor. Ee, uygulamaya gir abi. Şuradan S modunu alalım ki kamerada olsun. Dondu lan. Girdik abi. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Heh. Şimdi oldu.
Bir dakika.
Şöyle. Heh. Yine bize tırsan bir şeyler geliyor. Bölüm üçe doğru geldik arkadaşlar. Bölüm ikiyi de yap çekmiştik. Uyandı bizi mülayim.
Abi bu arada bu, bu arada bu oyunu oynayalım mı?
Kalkıyoruz. Yok o ben benden de biraz tırsın. Zaten bu sabah çektim, YouTube'a yollamadım. Ne? What? What is demek? Yok. Yani şurada mı acaba? Evet.
Ha, iğne var orada bir tane. İğne mi ne?
Arkadaşlar bu arada kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Tableti kırılmış, daha video çekemiyor. Ama inşallah çekmeye devam eder. Onur'un da kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bir kameraya bakalım. Çok dondu lan. İnşallah kamera buradadır. Kamera. Neyse ben kameralı olana geçeyim. Şimdi arkadaşlar şey moda aldık bakalım. İnşallah bir daha gelir.
Evet inşallah.
Bakalım bu sefer gelecek mi?
İnşallah gelmez.
Ne gelmez lan? Mal mal gülüyor ya.
E gülmem.
Akşam kaç lan? Akşamın dokuzu.
E, burada akşamın kaçı?
Ben nereden?
Sıfır. Bir.
Ya yine yer değişmiş.
Ben korkudan bakamayacağım.
Açılın.
Ben korkudan abi bakamayacağım. Ben korkudan bakamayacağım.
Ya mal ya. Yine.
E, çok korkuyorum.
Ya ben kameraya mı sıçayım da kameranın da. Abi niye kamera yok ya? Ben bir daha bir deneyeyim. Evet arkadaşlar şimdi böyle deniyorum. Evet bakmayın.
İnşallah. Yani Bakalım. Yok.
Yes. Burada yok. Aha burada da yok. Nerede lan?
O zaman yoksa yok.
O zaman şurada yok.
Yani
Ha bu da her saniye bir yerde.
kaçıncı moddaydı?
Ben normal modunu aldım.
Abi, abi
Aa, aa, aa. Arkadaşlar zil çalacağım, gelecek mi?
kim?
Bismillah. Kulağımı kapattım abi.
Ben kapanmıyorum. Geldi.
Abi gelecek. Ayak sesi duyarsanız söyleyin arkadaşlar. Biraz sonra gelmesi lazım. Abi bir dakika. Bölüm iki oldu, bu da Semih'in suratı. Tırsıyor şu an. Hiç tırsmaya da benzemiyor bu böyle.
Ya bu...
Semih. Bu arada gelmedi lan hala.
Abi ben burnumu karıştırınca
Sessiz ol. Çantada bir şey var mı? Hiçbir şey. Gelmedi lan. Ben abi attım, daha da çıkmam. Çıkmam ki. Tırsıyorum oğlum ben.
baya bayağı bir bayağı bir korkarsan bana ver.
Oğlum. Hala bulamadı bizi.
Bayağı bir bayağı bir korkarsan bana ver istersen. Zil mi açtın?
Bir de attım. Arkadaşlar korkuyorum ya. Bakalım bu sefer gelecek mi? Arkadaşlar yirmi dört saat bu. yirmi dört saat diyorum. Hep burada kalsak mı? Ben daha çıkmak istemiyorum. Korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Abi ben kulağımı kapatacağım. Kapatın size.
Mal mal yürüyor şu an. Arkadaşlar atıp kaçalım, atıp kaçalım. Bakalım bulabilecek mi?
Ama ayak sesi geliyor daha bir daha. E sen tırnaktan öyle uzun ki.
Gitsin. Ne, nereden uzun lan?
E baksana şu tırnaktan çok.
Bakalım bir uzun muymuş? Ee, sen buradan. Evet.
E abi burnunu karıştırdım senin.
Bekle.
Oğlum bir daha da çıkmayalım.
Abi çıkınca hemen geliyor ya.
Ya fenerin olsa keşke. Ama fener yok. İşaret parmağım, işaret parmağım, işaret parmağım.
Mal. Bismillahirrahmanirrahim. Görüyor musunuz alarm şeyini? Ben bulamadım.
Ben yatıyorum abi. Yatıyorum aslında. Uzanıyorum işte.
Ya bir Semih dur ya. Heh. Heh.
Ha.
Hadi şimdi bir daha bekliyoruz. Abi hep burada kalalım. Saçma video oldu ama ne olur like at.
Bir ses geldi.
Ne oldu?
Yat dedi.
Semih git kapıyı aç.
Yat dedi, yat.
Babam geldi.
Yat dedi.
Yatacak mı anne Semih? Bak kapıyı açtı. Neyse hadi.
Boş yerine şimdi abi senin yüzünden kalktım ya. Ne güzel bak. Bir daha at. Gelmiyor çünkü. Aha geliyor.
Ne? Tamam bir dakika. Arkadaşlar olmadı. Babam geldi şarkı. Şimdi deneyeceğim.
Arkadaşlar yerlere dikkat. Kuruna.
Lunatic.
Na na ni da na ni da na ni dan da na ni dan.
Down'um, down'um, down'um.
Ni ni da na de sa ke na de sa ke na ne de. Ha.
Hemen.
Ha. Daha çalmadan gel lan. Ya korkuyorum. Ne yapıyorsun Semih? Ses yok. Oğlum kol. Kolu kolu. Oh.
Alo.
Neyse arkadaşlar size çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne olur arkadaşlar. Ne olur kanalıma abone olun ya.
otuz altı abone.
Neyse arkadaşlar sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Böyle güzel Türk videonun daha fazla gelmesi istiyorsanız biliyorsunuz. Hoşça kalın.